Evet arkadaşlar, Türkiye'de yapılan işlerin kalitesini biliyoruz. Şimdi size bir yıl önce yaptırdığım güneş enerjisini söyleyeceğim. Bakın, gün ısısı da deniyor. Şimdi buradan sular fışkırıyor, içindeki paslı sular. Bakın bir yıllık bu. Buradan camın üzerine akıyor. Oraları mahvediyor, çatıyı mahvediyor. Oradan balkona iniyor, oraları da simsiyah ediyor. Ve fayanstan çıkmıyor bu. Bir. Şimdi gelelim boru örtme olayına. Bu boruların kılıfı var değil mi arkadaşlar? Bunlar ne işe yarıyor? Alüminyum folyo var üzerinde. Değil mi? Soğuktan, sıcaktan, işte hava koşullarından etkilenmesin diye. Nerede abi bu folyolar? Sizce nereye gitmiş bu folyolar? Daha bir yıl olmadan hepsi uçmuş arkadaşlar. Bakın kalan yerleri orada gözüküyor. Alüminyum folyo. Güya bu folyo yani. Bakın bez sardım bunlara. Çünkü buradan uçuşan folyo parçaları banyo balkona iniyor. Balkondan kapıyı açtığınızda içeriye hücum ediyor. Böyle saçma sapan bir şey. Neyse, bu yapan firmayı da göstermeyelim, ismini reklam olmasın. Ama Türkiye'de yapılan işlerin kalitesi bu arkadaşlar. Bir yıllık, bakın bu şu anda bunun fiyatı 60 bin lira civarı. Yani şu folyolu borunun kalitelisini kullansanıza, bu nedir abi? Abi bu nedir ya? 60 bin lira para veriyor insanlar. Bu ne bu? Allah kahretsin ulan sizi.